Her an her şey olabilirmiş.
Bluecin çarpması. Şimdi bunu dedim mi aşağıda beni bir
Aynen.
Alttan mı gitsek, ne yapsak?
döverler, bir döverler.
Neyse şuradan giriyorum ben.
O değil de beni niye böyle böyle geriye atıyor?
Tam gir, ben de geldim. Silah yok.
Sizi öne alıyor, beni geriye atıyor.
Umut arkana bakma.
Abi.
Arkanıza bakmayın gençler lütfen.
Kanka ne yapıyorsun kanka?
Bir silah vereydim be oğlum be.
Lan? Lan bombayı bana attın.
Biri bomba attı.
Yok lan.
<laughs>
Bombayı sana niye atayım kanka?
Üstten atlayacaklar şimdi.
Umut dışarıdan dolansak ya.
Yo yo bekle.
Hayır.
Sefer abi kovalıyorlar, koş.
Adam
Sefer nerede?
gelme bana, hayır ya. Sakin oyna kanka. Çok iyisin.
Ya ölmüyor. MG3 var ya.
Bir dakika.
Geldi geldi geldi. Bu taraftan geliyor, bu taraftan geliyor.
Sakin oyna.
Buradan.
Ya abicim.
Be. Hayır hayır hayır, hayır. Beni oynama, beni oynama, bana oynama.
Al işte.
Ne oldu lan?
Şeyden atıyor.
Neydi?
Full tarafından. Al işte.
Bir bitmediniz. Aman aman. Aman aman. Sefer kardeş sen de bir 10 saniye yaşa la.
İçimden şu an adama şiir okuyorum kanka.
<laughs> Benim...
<laughs> Bir ateşi vardı abi.
Çok güzel. Çok güzel şiirler okuyorum adama.
Oğlum 3 tane şey atmışlar lan. Fişek.
Bu ne oğlum?
Kaç kişi var orada?
Kaç kişi bunlar? En az 3-4. Ben de yeşil var.
Burak seni oradan görür ha.
Ben topuklasam mı? Ne?
Oradan nasıl görüyor?
Abi çıkak mı? Bu adam benim yerimi nereden biliyordu bu kadar emin sıkıyor? Valla araç varsa çıkak, hiç riske girmek. Daha 48 kişi var bak. Ben arkaya doğru çıktım.
Burak gel oynama istiyorsan kanka. Oy. Hala orada Burak. Vox'un Burak'a yakın oyna. Bekle orada bekle.
Ben buradayım da soldan gelecekler.
Burak'a oynayacaklar şimdi.
Sakin olun, halledeceğiz.
Karşındaki yeşil ev var ya.
Beni biliyor abi. Çık buradan. Çık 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 çık. Çık Vox'un. Arkaya doğru sürün.
Ne yapıyor?
Geldi.
Burada Toros var. Şey, hızlı araç var.
Al arka tarafa gel.
Aynen. Seni görebilir ha.
Baksana böyle bir şey mümkünatı var mı?
Gel abi.
Bekle.
Burak gel.
Oraya gel.
Oy.
Al kardeşim. Bunu da al. Alana da ölün.
Nerede, ben de atayım.
Hadi Allah'a emanet olun. Tamam. Hadi Allah'a emanet olun.
Adam.
Hadi kardeşim.
Adam.
Hayda.
New State'in getirdiği özellikleri.
Buradasınız.
<laughs> Ananı avradım.
Aynen.
İyi vuruyor bu arada.
Bence hilecilere karşı getirdi biliyor musun?
Kanka hileci değil, pusuculara. Yeşil al, yeşil al.
Abi azıcık kay.
<laughs> Azıcık kay. Azıcık ben de alayım abi.
Vallahi çok uzak.
Lan.
Bak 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 bak.
Al işte.
Beni bir sal, beni bir sal artık.
Lan.
Lan bu ne alaka? Ne ara geldi? Üstünde.
Oyna, üstüne aldım. Oyna. Çok iyisin. Bir araba daha geldi.
Ne oldu? Kardeş.
Araba.
Kilise tarafı. Kit basıyorum.
Kapat kapıyı da rüzgar gelmesin.
Bas. Hani esiyor esiyor kapat.
Durdu mu?
Durdu herhalde. Sesini almıyorum. Sefer'i yine mi ısırdılar lan? <laughs>
<laughs>
Ya, vallahi billahi var ya.
Ah lan Sefer. Yazık lan.
Bundan sonra var ya öyle Niyazi gibi atlamayacakmışsın kardeş ya.
<laughs>
<laughs> Yoksa yani çok sıkıntı olaylar oluyor.
Ah lan Seferimi şişlemişler. <laughs>
Abi atayım mı, emin miyiz?
Ulan ya.
At at. Sefer ölme galiba kardeşim. Para kalmadı seni çağırmakta.
Araç.
Vallahi param bitti. 200 param var.
Bismillah falan çek. Bir şeyler çek bakayım. Belki işe yarar ya.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Adam mı gördüm ben?
Yapma etme.
<laughs> Sefer yine GG. Sefer adam seni bekliyor bu arada.
Kardeşim bir ineyim be.
<laughs> Ayağım bir yere değsin lan.
He valla. Bir ineyim be oğlum be. Araba sizden değil mi?
Güzel. Hangi araba?
Evet tamam sizden o.
İstop et arabayı. İstop et. Mavi evde. Sağda var.
Sağda da var.
Karşı vardı.
Evet şimdi indiğime göre kardeş.
Helal lan sana.
Buraya bir araba daha geliyor benim buraya.
Oyna. Sefere oyna. Sefere. Kanka paralarınızı atmayacağım.
Geliyoruz abi. Ananın adam sıkıyor.
Şu an gelmiyorlar, rahat olun.
Abi araç tepede durmuş bak, adam var tepede.
Tamam hallediyorum. Bir dakika. Aha bir yeşil daha bu. Sefer ölebilirsin. Yeşil buldum. Araba.
Bak geliyor aşağıda, zıplıyor bu.
Lan araba araba. Ateş. Bizim araba nerede?
Abi duracak duracak, tekerleği yok.
Bekle bombalıyorum. Aa bombam yokmuş.
Patlatıyorum ya.
Patlat.
Patlasana artık.
Birini aldım.
Bir daha var.
Onu kaneteleyeceğim bekle. Hay mermine.
Abi arkamızda biri vardı, zıplıyordu ha. Bagi. Toros Toros. Toros durdu.
Ben geldim baba.
Toros geldi.
Duydum. Ha sefer sefer.
Hay hay bir tane daha geldi ya.
Yo yo geldi geldi bırak.
Tamam.
<clears throat>
Lan sağım var.
Abi o senin takipçiydi ya. Zıplıyordu.
Ya
Önümde. Çok iyi.
Biri daha olması lazım. Benim ne var bu kadar çok çantamda?
MG3'ü falan ne var? Bir şey yok bu arada, başka yok.
Vox'un şeyden inen bir tane adam vardı uçaktan. Onu aldın mı sen?
Yo.
Paraşütle indi ya lan. İniyor bak, indi indi. Ha, okula indiler.
Kardeşim hoş geldin.
Aa bak bunun alan bombası falan var.
Okula inmişler ya. Burak sisli adam şeyde dropta sis var.
Gördüm gördüm.
Oy ne taranır orası biliyor musun?
Drop'u görmedim ben. Ha gördüm.
Solumda adam var. Solumda adam var.
Önümüzde.
Solo oynuyoruz biz.
Sür oyna.
Sol nerede acaba?
Ne tarafta tam?
Hiç görüşüm yok.
Burada. Beyler sizde.
Headshot'ı var. Dön. Dön bir daha dön.
Bomba da bırak abi. Çok iyisin. Bir de şurada var bak tam önünde.
Oy bebek gibi düşmüş.
Tam önünde, tam işaretlediğim yerde.
Abi.
Aynı yere bomba atın abi. Tam şurada şu an.
Sefer gösterme.
Bomba çekti attı size. Bir tane daha çekti. Bir tane daha çekti.
Sana oturdum ben.
Sefer abi şuraya bomba varsa ikisi de öldü şu an. Aa, onu vuruyorlar.
Arasın.
Vuruyorlar onları şu an. Bayılmadı. Hasar yedi ama bayağı. Bir daha alması lazım. Oynayın Sefer abi. Bana gelebilen var mı? Canım çok az. Bence hiç oynamayın.
Geleyim.
Şurada adam var köprünün başında.
Tamam. Bekle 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 bekle. Sefer kaldır.
Sefer abi smoke.
Adam arkada yatıyormuş, bırak.
Abi al.
Kanka al boksunu git.
Sefer'e gel abi Sefer abi.
Sen gel bana doğru gel.
Bak şeyden geliyor, köprüden geliyor.
Gördüm benim sıkıntı yok. Beni görmediği sürece sıkıntı yok.
Ben bir smokelayacağım buraları.
Yatıyor mu? Ne yapıyor lan o?
Lan. Ha sen bak.
Çok iyi abi.
Uf, o neydi be?
Yat lan aşağıya. Sefer yaşıyor mu? Yaşıyormuş. O bayıldı.
O neydi kız? Can basıyor.
55 saniye sonra gitmemiz lazım. Adam mı gördüm diyecektim.
Adam geldi.
Neredesin lan?
Smoke tarası mı?
Allah seni kahretmesin ya.
Nerede lan bunun lootu?
Oy yeşil falan da var. Tommy var. Buraya tutmam lazım. Gel gelelim.
Durayım mı burada? Ananı burada adamlar var.
Devam et.
Tepeye doğru oynayacağım ya.
Tepeye dön. 11 kişi var. 4.
Onlar orada durdu.
Adam var. Burada adam var. Burada adam var.
Adam var burada.
Durdu aynı.
Durdum. Arkamız var, dikkatli olun.
Bot bu bot. Bomba.
Bir tane daha var ya adam. Yok mu?
Var var içeride içeride. Dışarıda pardon. Bir yere pusuyor.
Yok. Yok kanka. Şöyle köşede bir dur. Lan alan bombasını kim attı?
Aşağı var. Bu arada yerimiz çok iyi. Adam iniyor lan.
Aynen bu arada.
Adam indi havadan.
Hallediyorum.
Aşağı bitti bir takım. Nasıl ya? Bütün killerim çalınacak. Abi onları çıkartmıyoruz.
Motor.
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 Öl kanka.
Ölü ya.
Arkaya geçtim. Canı çok az bu arada, biliyor musun?
Gel buraya.
Abi şuraya adam gelebilir, dikkatli olun. Ben mermi falan alacağım.
Gel kanka gel. Dolansın.
Abi ne yapsak ki? Benim mermi çağırmam lazım.
Abi yerimizi iyi.
550 parası olan var mı?
Yerimizi yerde kalalım bence.
Para var, para var. Al 5K.
Yok abi. Araç çektim. Yanına araç çektim. Buggy.
Motor mu buggy mi?
Hepsi oraya mı durdu?
Motor galiba ya.
Buggy şurada.
Araç bulundu.
O değil de arkada şey var.
Yok o değil ya. Son 3.
Çıkacak abi. Hazırlanın.
Çıkacak şimdi.
Arkamızda falan adam olabilir mi acaba?
Olabilir. Burada bir kişi var hiç yoksa.
Araç geldi arkamdan. Benim buradan araç geldi.
Aldım bunu. Oyna Muta.
Gitti.
Çok iyisin.
Güzel be.
Oğlum nasıl bir maç lan bu? Oha 24 kilim var bu arada.
Oha.
Yemin ederim böyle bir maç yok.
Çok iyisiniz ha.